Şeyi göstereyim size. Güvenlik ne dedi? Değersiz, onu söyleyeyim. Bayağı değersiz hatta. Ya çocuk kolyesi. Şöyle göstereyim. Bir adet çocuk kolyesi. Üzerinde kadınlık sembolü. Artık o ne bilmiyorum. Kadınlık sembolüne benziyor. Öyle bir şey var. Bayağı çürümüş, eskimiş, paslanmış. Arkadaşlar bulduğumuz şeylerin böyle aşırı paslanmış olmasının sebebi şu toprak, şu kum. Yani şu plaj kumu çok tuzlu bir şey. Deniz tuzlu olduğu için bu da aşırı tuzlu bir şey. Demir, metal bir şey buraya düştüğü an mahvoluyor. Öyle söyleyeyim. Yani oksitleniyor, kendinden geçiyor, feleği şaşıyor yani. Kimyasal reaksiyona falan giriyor. Bak mesela şunu. Bunu <laughs> bırakmışlar buraya. Güzel ama bayağı direkt şurada duruyordu. Almak doğru olur mu? Doğru olur. Alalım. <laughs> Geri getirip buraya bırakacağım. Abdü'yü yeneyim, geri getirip buraya bırakacağım. Söz veriyorum, özür diliyorum eğer bu anahtarlık kiminse.